Savaş uçağı Rus MiG on beşlerine karşı koymuyordu. Lockheed baş mühendisi ve Korelilere soruyor. Sanki o pilotlar kendilerine anlaşmış gibi aynı yanıtı söylüyorlar. F seksen altının hızı düşük ve yerde tırmanma hızı düşük. Bu şekilde MiG'lere karşı koyamayız diyor. Lockheed baş mühendisi geri Amerika'ya dönüyor ve, ve çalışmalarına başlıyor. Tırmanma hızı ve çıkabileceği yükseklik çok fazla olan ve hızı Mach dört olacak bir uçak ortaya ne çıkartmak için çalışmalarına başlıyor. Evet, gelin biraz da F seksen altı Sabre'yi tanıyalım. North American F seksen altı Sabre, North American firması tarafından üretilmiş transsonik avcı uçağıdır. İlk uçuşunu bin dokuz yüz kırk yedi yılında yapan bu avcı uçağından doksan sekiz bin altmış civarında üretilmiştir. Modern yapılmış uçaklarına Jaguar ortaya çıkana kadar Amerikan Hava Kuvvetleri'nde görev yapmış ilk hava üstünlük uçağıdır. Zamanın en üstün performans, performansına sahip uçaklardan birisidir. Ve bunu muadili olan Sovyet MiG on beşlerine karşısında kanıtlamıştır. Kanada tarafından da güzel tarafından üretilmiştir. Yeryüzünde uçan son askeri F seksen altı Sabre bin dokuz yüz doksan dört yılında Bolivya Hava Kuvvetleri'nde emekliye ayrılmıştır. Geçmişte Türk Hava Kuvvetleri'nde de uzun yıllar hizmet veren bu avcı uçakları bir adet bir adet General Electric J kırk yedi G E yirmi turbojet motoru kullanıyor. Görüş açısı yüksek kanopi hava hava muharebelerinde atış avantajı sağlayan radarı sağlam dış deposu ve taşıdığı altı V M üç bayonet makine tüfeğiyle üstünlüğü kanıtlamıştır. Bu uçak Kore Savaşı'nda da uçmuştur. Evet, konumuza geri dönelim.
F yüz dört Starfighter, Amerikan Lockheed firması tarafından tasarlanan bir bombardıman uçağıdır. Rus muadili Mikoyan Gurevich MiG yirmi bir süpersonik savaş uçağıdır. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Almanya, İtalya, Japonya, Pakistan ve Türkiye tarafından kullanılmıştır. Türk Hava Kuvvetleri'nde bin dokuz yüz altmış dört yılında kullanılmaya başlanmış olup doksan üç yılında emekli olmuşlardır. Ve kısa kanatları yüzünden herhangi bir motor arızası ya da güç kaybı sonucunda hava tutunması çok az olduğundan planlı uçuş yapamayan ve sık sık bu sebepten düşen uçaklardır. Alman Hava Kuvvetleri'ndeki yüksek, yüksek kaza oranına ötürü ne uçan tabut olarak anılmıştır. Alman Hava Kuvvetleri'ne ait yüzün üzerinde F dört G uçağının kullanıldığı süreç içinde kırıma uğradığı söylenmektedir. Türk Hava Kuvvetleri'nde F dört G, T F yüz dört G, F dört S, C F yüz dört A ve C, C F yüz dört D modelleri hizmet verilmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Hava Kuvvetleri'ni takviye etmek amacıyla Amerikan silah ambargosunda dolayı İtalyan'da nerede bulunan F dört G modellerinin oldukça farklarına F dört S tipi kırk adet uçağı alım yapılmıştır. Kanada yapımı C F yüz dört H ve C F yüz dört D modelleri Kanada tarafından bin dokuz yüz seksen üç yılında hibe edilmiştir. Harbiye Askeri Müze Bahçesi'nde ve bazı il ilçe motorsuz olarak sergilenmektedir. Motor F dört Can reaktörü yetmiş dokuz turbojet motoru temelinde dizayn edilmiştir. İki Mach'ın üzerindeki hızlara olanak veren motor, alüminyum yapısı ve motorun sıcaklık limitleri kısıtlanmaktadır. Daha sonra yetmiş dokuz modelinde yapılan güncellemelerde itme kuvveti yüzde otuz kadar arttırılmıştır. Ve bu motorun sesi ünlü bir sesi vardır. Kurtulması gibi bir sesi vardır motorun. İlk modeli F dört H F dört B F dört A'nın eğitim modelidir. F dört C F dört D ise C'nin eğitim modelidir. Bu F dördün şöyle bir problem vardı. Bu uçağın kanadı çok küçük olduğu için motor odası ve yakıt bitmesi anında direkt düşebilir. Çünkü küçücük kanatları kaldırma kuvvet üretmiyor. Ve bu uçak çok itiş gücüne muhtaç. Ve ya da aynı zamanda dönüşlerde hızlı olmazsa dönüp düşebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Yani kompresör sel olabilir. F dört'ün on üç tane daha sonra yeni model çıkmıştı. X F yüz dört büyük prototipi, C F dört D, C F dört G, F dört Vatan özel model, F dört, F dört G, bu Almanların lisans ürettiği model. F dört J Japonya'nın özel ürettiği uçak. F dört S motoru Fiat ve İtalyan yapımı uçak. N, N F dört R F dört G keşif uçağı. T F yüz dört, T F dört D, T F dört G, F dört uzun yıllar kullandıktan sonra artık F dört'e veda deme vakti gelmiş. Çünkü Türkiye'ye gelen bazı F dört'ler zaten yaşlıydı ve aralarında çinilmiş sıfırlar da vardı ama onlar tabi yaşlanınca bu tüm F dörtler hurdaya verilmek zorunda kaldı. Yani çok üz yani çok üzüldüm aslında. Zamanın en güçlü ve en garip uçağı <laughs> yani. Ve bazıları hurda oldu, bazıları da müzede sergileniyor. Örneğin Eskişehir Havacılık Müzesi'nde iki tane F dört var, birisi yeşil, birisi gri renkte. Sanırsam, sanırsam bir de Kütahya'da var.
Ve işte burada olanların görüntüleri. F dört C'nin hurdası, F dört C'nin hurdası ve son olarak F dört P'nin hurdası. F dörtlere gelince Türk Hava Kuvvetleri daha da güçlendi ve başka ülkeler içinde F on dört ve F on sekizler F dört'ün yerine geçti ve ayrıca F dörtler de başka ülkelerde kullandı, kullanıldı. Ve ardından bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Türkiye R F dört keşif uçağı geldi. Videomu beğendiyseniz beğen, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video istiyorsanız like, like olmayı unutmayın. İyi seyirler.